Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe, Fen Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bilim Adası'na geldik. Bilim Adası'nda size tahmin, hipotez, soru ve gözlemlerin ne olduğundan bahsedeceğiz. Yani bir hipotez kurmak için neler yapmamız gerektiğinden bahsedeceğiz. Ama ilk olarak bugün bir konuğumuz var. Konuğumuzun adı Belinay. Hoş geldin Belinay.
Hoş bulduk.
Bugün birlikte dersi işleyeceğiz ve videoyu beğenmeyi, aynı zamanda kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Şimdi bu adada neler var? Bu adada ilk olarak hipotezleri yerine getirmemiz için malzemeler veriliyor. Ve bu malzemelerin de diyor ki fotoğrafını çek. İşte burada mesela bir hipotez kurmanız gerekiyor. Bir hipotez kurmak için ilk önce gözlem yapacaksın. Mesela ne kadar derine batma ile ilgili bir gözlem yapmak istersen buradan yapabilirsin. Gözlemden sonra soru soracaksın. Diyeceksin ki derinlik ne kadar fazlaysa mesela o kadar uzun sürede aşağı inerim diye bir soru sorabilirsin. Daha sonra buna bağlı bir hipotez kuracaksın. Hipotezinin sonucunu tahmin edeceksin. Ve deney ortamı kuruyorsun. Deney ortamında da bu hipotezini deneylerle test edeceksin. Hipotezin gerçekleşir ya da gerçekleşmez. Bu önemli değil. Gerçekleşmezse birkaç defa daha deneyebilirsin. Gerçekleşirse başarıya ulaşmış olursun. Değil mi Beliş?
Evet.
Şu an mesela sence ne yapalım? Biz burada su ile ateşi karşılaştıralım. Sence su mu güçlüdür, ateş mi?
Su.
Su güçlüdür dedi. Hemen suya ateş attık ve bir tarafını gördüğünüz gibi bir tane yeri kaparttı. Bakın şu an deney yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane aldı ve bir tarafı söndürdü. Bakın üstü atınca bu biraz da aslında Minecraft'la ilgili. İkisi ateş ve suyu birleştirdiğinde ne oluyor? Bir nötrleşme oluyor. Yani birbirini götürüyor bu oyunda. Bunu aslında asit baz olsaydı çok güzel olurdu. Nötrleşme tepkimesi yapardık. Bakın ateşe su atıyorum. Ne yapıyor? Birçok kısmını söndürüyor. Şimdi Minecraft'a göre doğru mu söyledin sence sen Beliş?
Evet.
<laughs> Doğru söyledim diyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde deneyler yapabiliyorsunuz. Burada önemli olan şunu bilmeniz gerekiyor. Bir hipotez için ilk önce gözlem yapmanız gerekiyor. Daha sonra soru sormanız gerekiyor. Ve soruya göre bir hipotez kurmanız gerekiyor. Daha sonra tahmin ve tahmininiz doğru mu yanlış mı diye test etmeniz gerekiyor. Mesela şu an biz test etme aşamasındayız. Sizin için, öğrenmeniz için önemli olan kısım burası. Nasıl hipotez kurarız? Bu da biz bilimsel araştırma yöntemleri diyoruz. Bilimsel yöntemler diyoruz. Fotoğrafını çektim. Ben şimdi yaptığımız deneylerin fotoğrafını çekiyorum. Görüyor musun? Kendimizi çekelim mi?
Evet.
Şöyle bir tane de kendimizi çekelim. Ve kendimizi çektik. Evet, harika mıyız? Neyiz? <laughs> Harikayız.
Harikayız.
Diğer yerleri de çektik. İşte burada suyla biz birleştirince ne oldu Beliş? Bu ne böyle?
Kırılmayan Blok.
Kırılmayan blok. Şimdi mesela burada başka bir hipotezi öne sürmeniz için deney ortamı kurmuşlar. Buzlu ateşi koymuşlar. İşte ne kadar sıcaklık verirseniz buz erir demiş, değil mi?
Evet.
Sence buz suyun katı hali mi? Ha? Katı hali mi sence?
Evet.
Evet. Yani biz suyu buzdolabına koyarsak ne olur?
Donar.
Donar ve buz olur, değil mi?
Evet.
Eğer buzdolabından biz buzu çıkarırsak elimizde ne oluyor buz?
İşiyor.
Üşümüyor.
Pardon.
Eriyor.
Evet.
Elimizde eriyor. İşte bunu kanıtlamak için şuraya da buzu erittikten sonra aşağıya su akacak arkadaşlar. Normal şartlarda bunu kırdığınızda direkt su oluyor. Minecraft'ta biliyorsunuz değil mi? Biliyorsunuzdur. Benden iyi Minecraft biliyorsunuzdur hepiniz. Şimdi diğer kısma geçiyoruz. Burada da şöyle bir hipotez kuruyorsun. Ne kadar yüksekten bir şeyi river, neydi river? Akarsu diyelim. Ne kadar yüksekten bir akarsuya bir şey atarsan o kadar hızlı iner, değil mi?
Evet.
Neden? Potansiyel enerji ile ilgili, değil mi?
Evet.
Potansiyel enerjiyi biliyor musun sen?
Biliyorum.
Biliyorum. Kinetik enerji ve potansiyel enerji var. İçimizdeki enerjiye ne diyoruz? Potansiyel enerji.
Evet.
Hareket enerjisine ne diyoruz? Kinetik.
Evet.
Kinetik kum gibi. Kinetik kum nasıl?
Böyle yumuşak kum gibi.
Hareket ediyor mu?
Etmiyor.
Ediyor. Kumu böyle tutuyorsun, akıyor.
Evet.
Hareketli kum. Kinetik kum, hareket enerjisi, kinetik enerji, potansiyel, içimizdeki potansiyel, durum enerjisi. Şimdi burada yüksekliklerden atabilirsiniz. Böyle bir kendiniz bir soru sorabilir, bunu düzeltebilirsiniz.
Biliyorum ben bunu.
Biliyorsun. Ne atıyorum ben aşağıya? Elma mı atıyorum?
Havuç.
Havuç atıyorum. Harikayım ya. Şimdi bu havuçla ben bunu test ediyorum aslında. Burada bir hipotez kuruyorum kendimce ve bu hipotezi en son aşamasında gözlem yapıyorum. Doğruysa doğru, yanlışsa yanlış arkadaşlar. Ne yapıyor? Hepsinin ortaya toplandığından bahsedebilirsin. Ya da yer çekimiyle ilgili aşağı doğru hareket ettiğinden ya da suyun akışkanlığından, suda yüzebildiğinden bahsedebilirsin. Burada hep bilim insanlarını koymuşlar. İşte Albert Einstein, Marie Curie şeklinde. Bilim insanlarının ne yapmışlar orada? Karakterlerini oluşturmuşlar. Tabii benzemese de orada ismini temsil ediyor.
Evet. Evet.
Burada da ne alıyorsun? Diğer aşamaya geçiyorsun. İşte kendin levhalarını ve meşalelerini alarak deney oluşturabiliyorsun, değil mi?
Evet.
Evet, sen deney oluşturmak ister misin?
İsterim tabii ki.
İstersin, değil mi? Ben mesela, de çok isterim.
Evet.
Ama şu an ne yapabileceğiz? Ben şu an en fazla balık tutacağım. <laughs> Hemen alt kısma geçelim bakalım son aşama neymiş. Son aşamada artık Herhalde. Wow, çok güzel yapmışlar değil mi?
Evet.
Burada ne var? Su var. Başka?
Balık.
Balık. Balık var mıdır sence?
Balık verdi. Çünkü buradan biz oltayla attık, geldi bize balık.
Balık geldi mi burada olta atınca?
Evet, geldi.
Geldi. Düzgün konuşabilir misin?
Geldi.
<laughs> Evet, harikasın. O zaman Fen Sokağı'na abone olmayı unutmayın.
Hayır.
Ne diyoruz? Kanalı beğensinler mi?
Evet.
Kanalı beğenin.
Like atmayı, evet, abone de olun, like atmayı da unutmayın.
Abone de olun. Evet. Abone de olun. Minecraft serimiz her gün gelecek, merak etmeyin. Mutlu bir yaz geçireceğiz. Hey, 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 yapma. Ses yapıyorsun arkada. <laughs> Kafaları ağrır, başları ağrır.
<laughs>
Evet arkadaşlar, o zaman ne diyoruz?
Bye.
Minecraft ile öğrenmeye devam ediyoruz. Bu bölümde bilimsel yöntemleri öğrendik. Hem eğlenelim hem öğrenelim. Her zaman, bakın her zaman size faydalı olacak videoları izleyin. Küfür öğreten videoları ne yapsınlar? İzlemesinler.
Evet.
Çünkü biz ne kadar güzel bir insan olursak çevremize de o kadar faydalı oluruz, değil mi?
Dün hazine harita bulmuştuk. Yalan söylemişlerdi.
Evet, dün biz hazine bulmuştuk Minecraft'ta. Öyle oynarken biz hazinenin yerini aradık ama bulamadık. Ondan bahsediyor. O zaman kendinize iyi bakın.
Ben bakalım.
Hoşça kalın. Dıdım dım dıdım.